Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Bim'den, Bim'den aldığım bir drone'u inceleyeceğiz. Drone'un adı e, Spy Master'mış. Arkadaşlar hemen e, kutu açılışına geçelim. Açabilirsem <laughs> geçeceğiz. Arkadaşlar drone'un bazı özelliklerinden bahsedeyim. Havada sabit sabit kalabiliyormuş. Wi-Fi kablosuz bağlantı, ot- otomatik inip kalkınç, cep telefonu ile uçurabilme, üç yüz altmış üç yüz altmış otomatik takla atma özelliği ve ge- geliştirilmiş batarya. Bataryası evet daha uzun süre dayanıyormuş. Nereden açacağım ben bunu? Ha, şurada bantlı yeri varmış. Arkadaşlar bu arada şöyle göstereyim, bu e, katlanabilen bir drone'muş. Biraz D J I'nin Mavic serisine de benziyor. Hala açamadım şu an şurada. Açtım. Ters açmış, inşallah kırmam. Her zamanki gibi Ahmet bir şeyleri ters açtı. Arkadaşlar drone acayip küçük bir şeymiş. Ben böyle biraz büyük bir şey bekliyordum ama inşallah kırmadım. Arkadaşlar drone o kadar kaliteli bir şey değil. Beklediğimden biraz daha kötü gibi gözüküyor. Bir eski drone'um vardı turuncu. Onun kamerasını açmaya çalışıyorduk. İnşallah bunun kamera, e, onun kamerası açılmamıştı. İnşallah bu bunun kamerası da dandirikten bir şey çıkmaz ve minnacık kamerası varmış şurada. Arkadaşlar bir önceki aldığım e, e, drone'un fiyatı yedi yüz liraydı ama çok bundan çok daha küçük bir şeydi. Turuncuydu. MediaMarkt'tan almıştım. A, e, ve bakarsak bu daha kaliteli gibi gözüküyor ve bu, bunu yedi yüz liraya aldım. yedi yüz diyorum. Bunu yüz liraya aldım. Arkadaşlar hemen kumandayı çıkardım. Kumandayı çıkaramadım. Kumandası drone'dan daha büyük. Nasıl oluyor bu? Tabi yine çıkaramıyorum. Çık.
Evet, çıkardım. Ee, şöyle yine neydi? E, sinyal sinyal çubukları var şurada. Da telefon telefon yeri var galiba. Orayı açayım. Arkadaşlar şöyle bir telefon yeri var şuraya sığdıracağınız. Ee, başka bunun için bir de drone'un korumalıkları çıkıyor şöyle galiba. Şöyle takılıyor bunlar. Şöyle. Bunlardan dört tane geliyor. Yedek geliyor, geliyor mu? Şurada galiba yedek var. Durun biraz önü açayım da siz de görün. Yedekleri, yedek pervane varmış ama yedek korumalık yokmuş. Arkadaşlar son olarak burada bir e, ne, şey veriyor, neydi? Tornavida, bunu pervaneleri takıp sökmemiz için. Bir de böyle bir e, kablo veriyor. Şarj aleti veriyor. O zaman arkadaşlar bir sonraki videoda görüşürüz. Eğer bu videoya e, bir on beğeni gelirse diğer videoda bunu, bunun sürme testini göstereceğim. Ve görüşürüz.